Gün içinde muhakkak su tüketimi çok önemli. Bazen e, tuvalet problemi nedeniyle çok fazla su tüketiminin azlığını görüyoruz ama bu da kabızlık ve birçok probleme yol açıyor. O yüzden muhakkak düzenli su tüketimi, en azından bir buçuk iki litreyi bulacak şekilde bir su tüketimi öneriyoruz. E, akşam gittiklerinde de çok fazla aç olmayacak şekilde geldikten yaklaşık birkaç saat içinde bir akşam yemeği yenmesini istiyoruz. Bu akşam yemeğinin içeriği biraz öğlen yediği öğünden farklı olacak şekilde olursa çocuk da hem görsel olarak daha mutlu olur. Öğlen e, örnek vereyim, bir köfte çıktıysa akşam daha bir sebze ağırlıklı tercih edilebilir ya da tam tersi olabilir. E, genellikle yatmadan e, birkaç saat içinde biz yemek işini bitirmek istiyoruz. Yani çocuk çok aşırı tok yatmasın. E, şekerle ilgili şimdiden o yaştan kendisini hazırlamasın şekere. O nedenle bir saat içinde yemek işini bitirmiş olsun yatmadan. E, kalktığı kalktığı gibi de kahvaltıyla bahsettiğim şekilde aynı düzenini uygulayabilir. Bu işin bir de psikolojik tarafı var. Şimdi yanınıza bir şeyler verdiğinizde e, o içerikler ne kadar sağlıklı ve temiz içerikler olsa da yanındaki arkadaşı farklı, göze hoş gelen kantin işi kullanıyorsa çocuk biraz adapte olmakta zorlanıyor. Tabii burada aileler için e, zor bir süreç ama e, ileriye dönük hem damak tadının oluşması hem düzenin oluşması adına bunları biraz e, zorlamaları önemli. Tabii ki arada kendi ellerinden çıkan, kendi evde yaptıklarından poğaça, kek gibi ürünler konulabilir. Her zaman öyle e, sadece meyve, işte kuru yemiş tarzı şeyler olacak diye bir şey yok ama paket ürünler ve e, fırın işi dediğimiz, içine ne girdiğini bilmediğimiz, kendi elimizden çıkmayan ürünleri çok fazla tercih etmiyoruz. E, en büyük problem yaşadığımız açıkçası e, menülerin çok fazla karbonhidratlı oluşu ve ara öğün olarak da biraz önce bahsettiğim kek, e, meyve suyu gibi çok fazla şeker içeriği olan ürünlerin verilmesi. Yani şimdi burada da e, suç atmak istemiyorum ama genellikle çocukların sevdiği şeyler olunca e, genellikle bu tarz şeyler çıkıyor yenmesi istendiği için ama yenen şeyin de kalitesi çok önemli tabii ki.